Burnuna sokmayacaksın. Tamam mı parmağını? Hayır. Çek anne. Pis. Pis. Hayır anneciğim. Pis. Ay. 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 İğrenç. Hayır. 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 Pis. Sokmayacaksın. Sokmayacaksın dedim sana. Hayır. Hayır. Anneciğim. Pis. Pis. <laughs> Hayır. Kaka. Hayır, hayır, hayır. Pis. Hayır. Hayır aşkım, pis. Pis. Dur ağzını silelim. <laughs> Şebek seni. Sen dur. Sildim. Tamam. Sildim aşkım. Bunu da silelim. Getir bir daha pis sokma, tamam mı? Ağız, burnuna. Eliniz. Parmak sokulmaz buruna. Burun pistir. Burun içi. Tamam mı bir tane? Tamam mı? Bunu ellemek yok. Yok. Bırak dedim sana, bırak. Hayır, hayır, pis. Daha yeni sildim ellerini. Mamanı ye, mamanı ye. Hadi mamanı aç ağzını. <laughs> Tam bir şebeksin. Aç bakalım gelin. Tamam, yok bir şey. Geçti. Yok bir şey aşkım. Sokma elini burnuna ağzına. Burnuna sokma. Parmağını burnuna sokma. Hayır. Hayır anneciğim. <laughs> Sokma dedim sana. Sokma dedim sana. Fındık. Anneciğim. Pis. Yani <laughs> ne var burnunda? Sümük mü var? Ben onları alırım, sen merak etme. Tamam. Hayır.
Hayır. Hayır. Pis anneciğim, pis. Kaka. Kaka. Ama sen beni hiç dinlemiyorsun anneciğim. Elini burnuna sokmaya devam edersen mikrop kaparsın. Ağzına sokuyorsun bir de ya. Of! Bir de ağzına mı sokuyorsun? Hayır. Hayır dedim sana. Hayır. Hayır. Hmm. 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 Ay. Fındık. Aa. Mikrop kaparsın, hasta olursun. Anlatamıyorum galiba. Ha? Ne diyorsun? Hmm. Ya. Evet aşkım. Dede nerede? Hayır, sokma o parmağını burnuna. Küçücük burnun var zaten. Sus.